Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi final bölümünde siz de Hacer'in artık sonu gelsin, Baran ve Dilan artık Mardin'de çok mutlu olsun diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dizimizin final yapmasıyla çok üzüldük diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı gö- Kan Çiçekleri final bölümünde artık Baran ve Dilan her ne kadar Mardin'e yerleştikten sonra çok mutlu olsalar da Hacer kolay kolay Karabeylerin peşini bırakmayacak. Ve en son Baran ve Dilan çocukları Miran'a sünnet düğünü yaptıktan sonra Hacer hastaneden kaçınca artık o düğünü kana bulamak istese de bu o kadar kolay olmayacak. Çünkü Baran bu konuda her zaman temkinli olacak ve Hacer'in adamlarını yakaladıktan sonra Hacer'e de gereken dersi vermek isteyecek ve Hacer sonradan Baran'ın elinden kurtulduktan sonra Baran ve Dilan'ı tek başlarına yakalayınca her ne kadar Karabeyleri yok etmek istese de Baran Hacer'den önce davranıp onu tuzağına düşürmeyi başaracak ve Hacer'i demir parmaklıkların arkasına attıktan sonra ailesiyle Mardin'de güzel bir hayat yaşayacak ve bundan sonra Baran ve Dilan'ı kimse üzemeyecek. Ve dizimizin final yapmasıyla çok üzülsek de dizimizin sonu güzel bitmesiyle çok sevindik. Ve dizimiz final yaptıktan sonra ekranlara yeni bir dizi gelecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşırsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.